Tepki videolarımızın Karagümrük, Galatasaray ve Fenerbahçe Kayserispor maçına hoş geldiniz. İki maçı aynı anda izliyoruz. Aynı saatte veriyorlar. Televizyonda bir maç, laptopta bir maçı izliyoruz şu anda. Kanalımıza ilk defa aynı anda iki maça birden tepki vereceğiz arkadaşlar. Nasıl olacak biz de bilmiyoruz. Bakalım ne bekliyorsun bu maçlardan?
İki maçın da ben güzel maç olmasını bekliyorum. Çünkü iki maçta güzel başladı, hareketli başladı. Bu hafta değil, gelecek hafta derbide de değil. Son hafta Galatasaray'ımızın son golüyle bir şampiyonluk yaşamak istiyorum. Umarım o nasip olur ama her şeyin hayırlısı. Bugün olmasın çünkü bugün Mersin'de hava yağmurlu.
Kutlamaya sıkıntı.
Kutlamalara biraz sıkıntı olabilir dedim.
Hadi lan. Ah ayağı.
Cengiz şu an
Vur.
Tadiç kaçırdı.
Ah ya.
Fener hızlı çıktı. Dakika dört.
Öncelikle Galatasaray'ıma başarılar diliyorum. Buradan Galatasaray'ımla aynı renkte olan Kayserispor'da başarılar dilemek isterim ama artık Fenerbahçe'nin maçları bizi ilgilendirmiyor. Kendi maçlarımızı kazandığımız takdirde sıkıntı yok. Ama Galatasaray'ın buradan şampiyonluğu verir. İnanıyorum.
Aynen. Totem adam yine iş başında. Her zamanki gibi.
Mümkün değil, şampiyon olamayız. İmkansız. Bu arada Fenerbahçe'ye de hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Saadettin Saran beyefendi adaylıktan çekilmiş. Ali Koç başkan.
Fenerbahçe şampuan.
Fenerbahçe şampiyon. Yeniden aday olmuş Ali Koç. Yani ne diyeyim ki? Ali Koç olmuş, koyun gidiyor diyeceğim. Fenerbahçelilerin zoruna gitmesin. Galatasaray'da altı yedi ay başarısız olan Burak Elmas yollanıyorsa, Fenerbahçe'de altı senedir başarısız olan bir başkanı hala başında görmek istiyorsa, Fenerbahçe'de bence her şeyi hak ediyordur demek istiyorum.
İşte siz kına yakıp oynamanız lazım. Niye öyle yapmıyorsunuz ki?
Bak kına yakmadan değil, şöyle diyeyim. Fenerbahçe'nin söylemi ne? Tek söylemi. Kendilerine göre doğru.
Oy! Vur! Ya geri zekalı!
Oo.
Bu arada Tadic'in ortasında Batshuayi çok lakayt bir bırakma yaptı yani.
Offside zaten.
Bu şut da değil, göğsüyle bıraktı. Neyse ki offside'mış, yoksa yani Ali Koç olduğu sürece, yani Ali Koç'un söylemi, ben olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar değil mi?
Direkt al oyundan ya.
Öyle bir açıklaması var.
Fener'in doğrusu bu. Tüm camiaca, doğru mu?
Böyle düşünüyorsan aday olmayacaksın.
Başkan adayı oluyor tekrardan. Camiada tabii ilk baştaki desteğin bence onda biri şu anda yok Ali Koç'a da. Ali Koç yönünden yani bu neden böyle bir zorlama var? Ya da madem sen böyle düşünüyorsun, neden böyle bir söylemin var? Neden aday oluyorsun?
Aziz Yıldırım en yakın zamanda da adaylığını duyurmasını gerçekten çok istiyorum.
İnşallah Aziz dedem gelir inşallah.
Bak gerçekten çok istiyorum. Türkiye şartlarında sert olman gerekiyor. Ağzının iyi laf yapması gerekiyor. O yüzden Ali Koç değil de ben şahsen Aziz Yıldırım taraftarıyım. İnşallah aday olduğunu açıklar Aziz Yıldırım. Aha! Vur Fred! Vur! Aha!
Ah lan!
Nasıl?
O burada Galatasaray kaçırdı, orada Fenerbahçe kaçırdı. <laughs> İnanılmaz. Hadi konsantrasyon ya. Konsantrasyon. Daha hiçbir şey bitmedi. Daha üç maç var.
Abi niye aynı saatte? altı puan fark var. Şampiyon belli. Niye aynı saatte aynı güne koyuyorsunuz ya?
Şampiyon Fenerbahçe doğru. Ver bizimkini bir maç erken bir
Ya yeter totemi bırak, yeter yeter.
konsantrasyon hadi hadi. Fred şutunu kalecinin üstüne atmış. Aşağıda da Ziyech arka direkte kafa vuruşu korner. Dakika on iki oldu arkadaşlar.
Bu arada Ferdi'nin pası Cengiz karşı karşıya.
Hadi lan. Hadi Cengiz. Penaltı. Penaltı. Ya at oğlum kendini ya.
Kale bravo kale bravo.
At yere ya.
Allah'ım kırmın.
Geri zekalı ya.
Bu arada eğer müdahale varsa verebilir artık.
Helal kale. Bakalım Cengiz kaçırdı. Müdahale falan da yokmuş.
Hayır, müdahale yok.
Yok müdahale yok. Mal önüne bıraksa var ya.
Cengiz çok net bir fırsat kaçırdı.
Gol be!
Attı vallahi.
Yes!
Allah sizin belanızı vermesin be.
Batshuayi! Yine atıyor.
Lan ne beceriksiz adamlarsınız be.
Abi bu kadar belli ede ede çalımını attı Tadic. Bir çalım daha attı. Ceza alanına pas verdi. Kayseri defansı izliyor. Abi bir müdahale yap.
Şaka gibiler ya.
Abi ceza alanının içinde bu kadar uzaktan savunulur mu ya?
La kimse müdahaleye de gitmiyor ki ya. Hele hareketlere bak ya.
Lay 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 lay.
Bak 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 bak.
İzliyorlar ya, izliyorlar ya.
Bak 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 kafayı yersin.
Oğlum bunlar ne yapıyor ya?
Kafayı yersin ya.
Batshuayi böyle sevindi. <laughs> Çok zor topa vurmuş ha. Duruyor duruyor. Az önce kaçırdığı pozisyonu gördün değil mi? Geldi attığı gole bak ya.
Yaptığı hareketlere baksana. Savunma mavunma yok. Kayserispor'da savunma sanayi yeterince gelişmemiş arkadaşlar.
Allah'ım lütfen ya. Bugün şu Galatasaray şu puanı kaybetsin. Sizi kendi evinizde yenelim.
Ee?
Son maçta da tamam mı?
Ee?
Gidin yenilin ya da berabere kalın ya da yenin.
Ee?
Önemli değil. Zaten biz de yeneriz. Şampiyon oluruz abi.
Haydi Mertens.
Vur lan.
Haftaya yaparsın onu.
Aa lan lan Ziyech mi ya? Abi sana vursam ne olur?
Ters ayağıyla vurdu ya. Ters ayağıyla vurdu.
Sol ayağı olsa zaten.
Abi Mertens niye orada kesmeyi yapıştırmadı ya?
Ayağına oh, oğlum Ziyech be.
Bu arada ters ayağı olmasına rağmen yine de iyi vurmuş.
Dakika otuz iki Ziyech'le ceza sahası dışından deniyoruz. Az farklı dışarıda.
Ceza sahası dışının hakimi Ziyech.
Savcısı kim?
Dıdıt.
Çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
Abi Ziyech koşsana.
Çok sıkıntı.
Hadi lan ben de. Vur! Gol be!
Yapma ya, yapma ya.
Yes! Yes!
Ya yapma ya.
Karagümrük bir sıfır önde.
Bu kadar boşluk verilir mi ya? Şaka gibi ya.
Devam devam.
Abi ya.
Allah'ım Karagümrük yanıyor. Cimbomlular yanıyor.
Bunları kesip bunları kesip özel bir ayırsana.
<laughs> Polis sizi arıyor. Yanma yanma Eren yanma.
Abi Kaan Ayhan neredesin abi ya? Neredesin Kaan Ayhan?
Abi Kaan Ayhan yok.
Neredesin ya? Ziyech yanında yürüye yürüye geliyor ya.
Orta saha yok.
Sevinin Fenerbahçeliler, sevinin.
Ölümüne, ölümüne.
Şampiyon olmuşçasına sevinin.
Abi Allah'ım bak tüylerim diken diken oldu bak.
Uğur'um araba hazır aşağıda.
Bak tüylerim diken diken oldu.
Yapılacak iş değil be Galatasaray'ım ya. Vallahi yapılacak iş değil ya.
Soğuk duş abi hemen. Bulmuşken ikiyi dağıt Karagümrük. Hadi oğlum.
Taktik disiplininden çıkmadan aynı şekilde devam etmesi gerekiyor. Şu an Fenerbahçe bir sıfır önde, ben bir sıfır gerideyim, hadi bastırayım diye oynarsa zararını görür. Ki öyle oynayacağını zannetmiyorum. El ayağı birbirine dolaşmaz umarım. Hani ikinci yarı çeviririz bu maçı, sıkıntı yok.
İnşallah dolaşır.
Ama yeter ki taktik disiplinden kopmasınlar yani.
Vur.
Hayır. Bilal.
Abi sen nesin ya?
Kayseri
Abi Bilal daha ne yapsın? Kayseri'nin kalecisi.
Abi nasıl bir kalecisin sen ya?
Abi şey de değil, kontra atak değil, bir şey değil. Bomboş pas atıyor, boşa çıkıyor adam.
Kayserispor'un defansı evlere şenlik ya. Evlere şenlik. Düğünde oynamayan stoperleri getirmişler. Kayseri'nin defansında oynatıyorlar. Fenerbahçe dakika otuz yedi çok net kaçırıyor yine. Bakalım hayır olsun. At bunu oğlum. Allah seni...
Abi Allah belanı versin ya.
Ya sen nasıl bir adamsın ya?
Ayağına tövbe yarabbi ya.
Ya bu Kayseri'nin stoperi ayrı şey. İleri hattı ayrı. Ya şimdi o kelimeleri söyleyemeyeceğim ya burada.
Abi kalenin dibinde ne, nasıl böyle vurabilir ya?
Ya şimdi neyse ya. Gol mü? Ohoho! Djiku! Lan biz attık lan! Kim bu? Gol mü?
Ay!
Yes! Nasıl lan? <laughs> Orada Fener atıyor, burada Ziyech kaçırıyor ya.
Yes!
Dakika kırk dört ya.
Oh.
Yes! Abi ne yaşıyoruz biz? Aynı dakikada burada üzüyor, yetmiyor, geliyor bir de burada üzüyor ya.
Djiku.
E Djiku'nun yaptığı şuta, attığı şuta bak.
Saplama makinası, saplama.
Lan Ziyech atsana şunu be. E Djiku'nun attığı gole bak ya. Fenerbahçe iki sıfır yapıyor. Biz de bir bir yapamıyoruz arkadaşlar.
Aha. Hadi lan Karagümrük. At iki lan.
Muslera.
Muslera dokunmasa var ya gol ha.
Vur! Gol mü? Gol mü? İşte bu! İşte bu Barış Alper Yılmaz.
Daha bu bir.
Bu arada tüm annelerimizin ve tüm annelerinizin anneler günü kutlu olsun.
Anneler gününü kutlarız.
Barış Alper. Barış Alper, işte bu. Bu çok önemliydi. Bu çok önemliydi be. Abi vallahi var ya ilik ilik terliyorum. Eren bana dedi ki beni sen strese sokuyorsun dedi. Hiç stresim yok dedi. Yine Mertens asistini yapıyor ya. Adam sıkılmadı. Asist yapmalara doymadı ya. Of of Allah'ım şükür.
Kadıköy'ün keşke sesini bir dinlesek ya. Dediğim gibi bak taktik disiplinden kopmadı. Yine Ziyech Mertens'in ayaklarına bakarak oynadı. Golü de buldu yani. Bunu yapacak yani. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda ilk yarı bitti.
Karagümrük bir, Galatasaray bir.
Fenerbahçe maçında da dört dakika verilmişti uzatmalar. Şu an altıncı dakikasının içine girdi. Fenerbahçe maçında da ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarılar başladı arkadaşlar. İkinci yarıda Galatasaray'ımdan gol bekliyorum. Kazanmak istiyorum. Lütfen bunu bize fazla görme be Cimbom'um. Sen ne bekliyorsun?
Endişeye mahal yok endişeye.
Tamam hocam, mesaj alındı.
İkinci yarı tabii ki de Karagümrük'ün kazanacağı bir maç istiyorum. Galatasaray'da kendi evinde yenip şampiyon olmak istiyorum abi bu sene. Özellikle böyle bir senede şampiyon olmak istiyorum. Ama imkanı yok. Ne Karagümrük yenebilir ne de biz bu maçı kazanırız. Kendi evlerinde de kazanamayız.
Totemci.
Totemle alakası yok. Olanları söylüyorum. Sizin evinizde sizi kazanan yenemeyeceğiz. Karagümrük de sizi yenemeyecek. Şampiyon Galatasaray olacak yani.
Harbi totem yapma bize.
Fenerbahçeli Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk.
Videoların etrafta geziyordu Muhammed. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
İyi düşünüyorum.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Fenerbahçe iki sıfır önde, Galatasaray maçı bir bir. Mutlu musun?
İnşallah Fenerbahçe kazanır.
Galatasaray kazanmasın mı?
Fenerbahçe buradan şampiyon olabilir mi Muhammed?
Olur.
İnanıyorsun değil mi Muhammed? Ben de inanıyorum Muhammed. Ama kazanamaz.
Fenerbahçeli Muhammed inanıyor arkadaşlar şampiyonluğa.
Keşke Fenerbahçeli Ali de inansaydı, İsmail de inansaydı, Tadic'le Dzeko da inansaydı. Ben başka bir şey demem.
Haydi!
Bu da Fenerbahçe.
Bu arada
Abi
Eh,
Fenerbahçe gol attı, Çağlar Söyüncü.
ben şurada Ziyech'in kaçırdığı da haydi dedim, Fener attı.
Fener attı.
Attı mı? Gene göremedik ya.
eh, eh, neyse ki
Sevinecektim ne güzel ya.
Oğlum biz de burada kaçırdık.
ben gördüm.
Ziyech tam topa vururken hadi diyordum, buradan gol sesi geldi. Yüzümü şuraya bir çevirdim, Ziyech de kaçırmış orada. Dakika altmış.
Güzel gol.
Sana bir şey diyeyim mi? Al da at demiş Szymański ya. Çağlar'a sadece dokunmak kalmış ya.
Muhammed, Fenerbahçe'de en sevdiğin oyuncu kim?
Ferdi.
Ferdi ile aynı yaşta sayılırsınız zaten. Abi Ferdi, Ferdi'yi mi en çok seviyorsun?
Vur! Gol!
Gol be!
İşte bu!
Gol be! Gol be!
İşte bu! İşte bu! Ne oldu?
Çayı döktünüz.
Olur öyle şeyler, olur, olur.
Olur olur.
Olur.
Barış Alper Yılmaz'ın gecesi Karagümrük'te.
Onu ne diye atıyorsun ya?
Çay döküldü.
Arkadaşlar Fenerbahçeli arkadaş şampiyonluk kutlamalarına gitti.
İşte bu be. Ayağınıza sağlık be.
Ne diye attın onu?
Lan heyecandan bilerek mi attım sanki ya? Öyle Barış Alper müthiş taşıdı topu ya.
Barış Alper'le Mertens sezonun oyuncuları Fenerbahçe'nin de umutlarını söndürdüler.
Aslanlarım benim ya.
Ben burada top gitmiş derken Barış Alper, seni hep eleştirdim. Özellikle sezonun ilk yarısı. Kanalın takipçileri de vakıflar bu konuya.
Fenerbahçe'de gol atmış.
Ama gerçekten şampiyonluğu alan oyunculardan biri bize kesinlikle. Müthiş bir gelişim, müthiş bir hırs. Helal olsun.
İşte bu ya. İşte bu ya.
Oğlum sana dedim rahat ol diye ya.
Lan ne rahat, şu maça nasıl rahat olayım ya?
Fener'im at beş tane, Fener'im at on tane, sıkıntı yok. Abartma lan.
Baba bir yere gel bak ya.
Tüm çay dökülmüş.
Şuraya dokuz, şuraya dokuz, şuraya dokuz, dokuz şuraya, şuraya da dokuz.
Islak görmüyor musunuz?
Ya Muhammed, şampiyonluk gidince çirkefleşmeye başlamayalım lütfen ya.
Ben böyleydim.
Tamam.
Uğur abi bunu aldı, böyle yaptı, böyle yaptı. Çay, çay, çay döküldü.
E senin ama kontrolünde olan bir yastığı niye Uğur abine verdin sen?
Hayır, ben böyleydim.
Elim böyleydi. Tamam, öyle nasıl aldı Uğur?
Allah bilir nasıl aldıysa bir şöyle çekti.
Hocam Allah'ım Allah'a katma bak, şampiyon oluyoruz. Of.
Yapma.
Vur! Gol be! Yes! Yes! Hadi oğlum! Hadi oğlum! Hadi oğlum! Yes!
Abi dedim ki Nelson ikinci yarı çıkabilir. Yerine Davinson girmesi lazım. Yani Nelson'u yedi bitirdi yani. Kafasında bandaj, cebinde sarı kart şeyi Nelson'un.
Of Allah'ım ya, Allah'ım ya.
Helal lan.
Bu arada Nelson'un değil, Abdülkerim'i almış kucağına.
Sadece Abdülkerim mi alıyor sence? <laughs>
iki iki oldu maç, dakika seksen dört. Yenmeyecek bir gol yiyoruz ya. Nasıl yiyoruz ya? Of, uzatmalarla birlikte on dakikalık bir süre var.
Ama ben yine söylüyorum.
Bakalım.
Karagümrük yenemez.
Of, of, of. O kadar konsantrasyon dedik. O kadar rehavete kapılmayın dedik ya.
Fener tribünleri Galatasaray maçını izliyorlar. İzlesinler.
Hiçbir şey yok kalk lan.
Vur! Ya Kerem. Haydi oğlum Berkan. Gol! İşte bu! İşte bu!
Gol be! Gol be!
Berkan Kutlu! Berkan Kutlu! İşte bu! Berkan Kutlu! Kardeşim dedi ki Fenerler Galatasaray maçını izlesinler dedi ya. İzlesinler dedi ya.
Beyler golü seyrettiniz mi Kadıköy tribünündekiler?
İşte bu ya. Of, kalbim nasıl? Kalbimin atış hızını şu an anlatamam ya.
Of! Of! Of!
Lan Berkan Kutlu, helal olsun lan.
Sadece yapın.
Biz devre arası Bonucci Krunic çektik. Siz Berkan. Aynen, şampiyonluk <laughs> golü.
Aslanım.
Bu arada berabere de bitseydi bu maç bir sıkıntı çıkmazdı. Hop! Fener gol kaçırdı be. Tüh be Fener.
Tüh be.
Ulan.
doksan artı Karagümrük atana kadar hadi lan.
Kayseri gol mol atma, beş altı ye. Rabbim yine Fenerbahçeli kullarını biraz umutlandırdı ama bizi daha çok seviyor.
Muhammed, Fenerbahçeli Muhammed. Ne haber Fenerbahçeli Muhammed?
Hiç iyi değilim.
Neden hiç iyi değilsin?
Yok bir şey.
Ne oldu, ne oldu?
Yok bir şey.
Söyle söyle.
E, bu sefer kalbim gümgümledi, bir şey demiyorum. Şunu benim yüzüme atmasaydın iyi olurdu.
Sen yüzüne mi attın onu?
Evet.
Fenerlilerin konuşmaya hakkı yok. Sen git.
Özür dilerim.
Ses gel.
Bitti.
Bitti.
Maç bitti.
Puan farkı altı. Kaldı iki maç. Vallahi herkesin eline ayağına sağlık. No.
Güzeldi, çok iyiydi.
E, bundan sonra benim
Stres mitres şey diyordun, sıkıntı yapma diyordun. Ne oldu babacım, terledim bakıyorum.
Sıkıntı yok.
böyle çıldırırsanız gol attıklarında direkt ben pıtı pıtı kaçarım, söyleyeyim bu sefer.
Tamam tamam tamam.
Haftaya da seni bekliyoruz.
Hafta.
Arkadaşlar videolarımız iyi izlenmeler alıyoruz. Bir de şu beğenilerinizi esirgemeyin. Beğenilerimizi unutmayalım.
Yani bir basın oraya. Bir basın ya.
Beğenelim, daha fazla kişi görsün, daha fazla kişi izlesin, daha fazla kişiyle erişim sağlayalım. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Fofone.